Herkes iki bin yirmiden şikayetçiyken ben iki bin yirmi birden şikayetçiyim. iki bin yirmi bir benim için çok kötü bir yıl oldu. iki bin yirmi birin iki bin yirmi birin Aralık aylarında Roblox hesabımın kapatıldığını fark ettim. Roblox hesabım neden kapatıldı? Ya evet, scammer olduğumu söyleyenler biraz kafanızı çalıştırın lütfen. Scammer olsaydım Scammer olsaydım ben zaten ifşalarım, bir sürü ifşalarım çıkardı. Mesela örnek olarak reisinizden Robux aldım yazarak, reisinizin çekilişinden Robux aldım yazarak hızlıca bir de birini bulabilirsiniz. O zaten kanıtı yapmıştı. Ve daha çok kişi. Roblox hesabımın banlanma sebebi gelirse, benim yan hesabım vardı. Ve bu yan hesabımda bir sürü Roblox çekilişleri yapıyordum. Robux'ları o hesaptan kendi hesabıma aktarıyordum. Ve Roblox o hesabımı kendi hesabım olduğunu anladı. Ve bir şey demedi. Ve sonradan hızlıca kendi grubumda bir kıyafet yaptım. Ve bu kıyafete üç gün ban yedim. Yani Nike kıyafetleri. Nike kıyafetleri Roblox'ta bulunmasını istemeyen bir kıyafetti. Ve ben bunu yaptım. Aslında Roblox ban atmak, uyarı vermek istememişti. Ama vermek zorundaydı. Çünkü Roblox kendi reklam almadığı şeyleri bulunma, bulundurmak istemiyordu. Ve o yüzden bana üç günlüğüne ban attı. Ve ben bir şey demedim. Ve o kıyafeti sildim. Ve aylar sonra benim bu hesabımın bir kere daha banlanırsa kalıcı olarak banlanacağını bildiğim için Roblox hesabımda yan hesabıma, yani Reis'in depo hesabına bütün her şeyi aktardı. Ve Roblox'ta bunun scam olduğunu zannetti. Ve yani Robux takası zannettiği için hesabımı yasakladı. Yani komple yasakladı. Yani şöyle söyleyeyim. Bu hesabımı yasakladı. Ama artık Robux çekilişi çok az olacak. Çünkü o hesaptan artık Robux alıyordum. Artık alamıyorum. Bu da benim için çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Yani sizlere S S'lerini göstermem gerekirse ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde buraya reisiniz yazarsanız zaten hesabımı bulursunuz arkadaşlar. Ve ben buna tıkladım. Hesabım bana açılmış. Ama ben böyle bir S S göstereceğim arkadaşlar. S S bu şekilde. Yani bu banlanma sebebine yol olan şey arkadaşlar. Türkçe çevirmem gerekirse sayfa bulunamıyor, ait mevcut değil. Yani bu ban ekranı arkadaşlar. Ve ben ban ekranı olarak da kanıt olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, hiç kusura bakmayın ama buradan göstermek gerekiyor. Çünkü gençler ben sadece burada bulabildim. Bekleyin gençler, ben size sesini göstereyim. Ve arkadaşlar bakın doksan abone olmuşuz ve lütfen bakın arkadaşlar, emeğimin karşılığını almaya çalışıyorum ve çok üzgünüm. Şu videoya şöyle bir like atar mısınız arkadaşlar? Bakın kanka reisler, sizler için Robux harcadım abi. Bakın reis yüz abonede Robux çekilişleri yapacağız. Arkadaşlar Ve gençler bakın, bu oyunu da tercih edebilirsiniz. Bu oyunda size Robux geliyor, merak etmeyin. Bu gerçek bir oyundur arkadaşlar. S S'ini attım. Hatta bir kere daha bakalım. Sonra ban yeme sebebinin S S'lerine geçeceğiz. Ve bakın pending Robux hala altı Robux gençler. Yani yükleniyor Robux. Gelecektir kısaca. Ve bakın art abi kar ettik. Bakın yani kar ettik. Lütfen yani. Ve S S'lere geçmemiz gerekirse birinci S S'imiz bu şekilde, ikinci S S'imiz de bu şekilde. üç gün ban yedim demiştim. Ve ikinci S S'imizde sonsuza kadar hesabım kapatıldı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunların sebebini tekrar bir kere daha anlatacak gelirsem arkadaşlar. Ban yeme sebebi Adopt Me'de tek takas yaptığım için. Yani Robux'la onlara Robux verip kendim için yapıp yani beni scammer olarak algıladığı için Adopt Me. Benim hesabım Adopt Me'yle hatta hiçbir ilgisi yok. Bunu Roblox scam zannetti. Böyle bir şekilde hesabımı kapattı. üç günlüğüne kapatmadı. Sonsuza kadar kapattı. Yani infinity ban attı. Roblox'tan bunu hiç beklemezdim. İşte iki bin yirmi birin kötü geçirenler bunlar arkadaşlar. Herkes iki bin yirmiden şikayetçi ama ben iki bin yirmiden şikayetçiyim. Pardon. Herkes iki bin yirmiden şikayetçi ama ben iki bin yirmi birden şikayetçiyim. Gerçekten iki bin yirmi. Bunları bana yaşattığın için seni Allah belanı versin.